Evet, doğru, D şıkkı. dört bin sekiz yüz sayılı İş Kanunu'na göre burada işçinin alacağı ücret ne kadardır? Yönetmeliklerimizde işçi kelimesi yazmaz, sadece kanunda vardır çünkü değişti. Çalışan kapsamında değerlendiriliyor. Şey, çalışan diye geçer tüm yönetmeliklerimizde. Şimdi bu soruyu ben anlatacağım. Beraber çözelim. Olur da tekrar etmemi isterseniz de ederim. Şimdi kırk beş saat, bir de elli saat çalışmış. Yani arada beş saatlik bir fazla çalışma var. Şimdi yüzde elli fazlası ödeniyor. Dolayısıyla saat başına ücreti on olduğu için yüzde elli fazlası bir saat için on beş lira. Kaç saat fazla çalışmış? beş saat. on beş çarpı beş, yetmiş beş. E bir de on saati var. Burada, e, kırk beş saati de zaten elimizde var. kırk beş çarpı on, dört yüz elli. Fazladan çalışması yetmiş beş. Dolayısıyla